Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Türkiye haritasını nasıl kuracağız onu göstereceğim. Şimdi açıklamalar kısmında iki tane link bırakıyorum. Bir tanesi bu sayfanın linki, diğeri de şu forum sayfasının linki gördüğünüz. Şimdi arkadaşlar, öncelikle açmış olduğumuz bu sayfada RoExMap bir nokta otuz dokuz yazmasına bakmayın, bir nokta kırk sürümde de çalışıyor. Sıkıntı yok. O yüzden her ikisinde de kullanabilirsiniz. Download'a tıklayıp, eee, daha sonra confirm, confirm download'a tıkladıktan hemen sonrasında free download açılan sayfada free download'a tıklıyoruz. Free download'a tıkladıktan birkaç saniye sonra, e, dosyamız inmeye başlıyor. Dosyayı indiriyoruz. Ben daha önce indirdiğim için iki nokta bir gigabaytmış. Ben daha önce indirdiğim için bu indirmeyi bir iptal edeyim önce. Ee, daha sonrasında diğer sayfa, diğer linkteki, e, sayfamıza, e, geçiyoruz. Burada da şu üst taraftaki linke tıklıyoruz arkadaşlar. Bunu da açtım. Aynı şekilde bunda da confirm download diyoruz. Sonrasında da yeni açılan sayfada free download'a tıklıyoruz. Free download'a tıkladıktan birkaç saniye sonra da zaten bu dosyada inmeye başlayacak. Tamam dedim. İn-, indiriyoruz. Bu da yedi yüz seksen sekiz nokta iki megabaytmış. Belki ilerleyen dönemlerde bu dosya değişebilir. Sıkıntı yok. Ee, ben bunu da indirdiğim için hemen, e, bir iptal edeyim. Masa üstüme geçeyim arkadaşlar. Şimdi masa üstüne ben hazır bu dosyaları indirdim. Şimdi ilk olarak, e, ilk linkten indirdiğimiz dosyalar bunlar arkadaşlar. dört tane, dört tane dosya geliyor. İlk indirdiklerimizde. Son indirdiğimizde de bir tane dosya geliyor. Toplamda beş tane dosya olacak arkadaşlar. Bu beş, beş dosyayı kopyala diyoruz. Kopyala diyoruz. Arkadaşlar belgelere geliyoruz. Belgeler. Belgelerden Euro Truck Simulator ikiye tıklıyoruz. Bende birçok, e, klasör ve dosya var. Kafanızı karıştırmasın. Mod yazacak arkadaşlar. Mod yazan klasöre tıklıyoruz. Burası şu an boş. Bunun içerisine arkadaşlar yapıştır diyoruz. Ben kontrol V kısa yolunu kullanarak yapıştır dedim. Siz şöyle sağ tıklayıp yapıştır diyerek de yapıştırabilirsiniz. Arkadaşlar ee, bekliyoruz. Tamamdır. Hepsi geldi. beş tane klasörümüz, beş tane dosyamız bu klasörün içerisinde. Mod klasörün içerisinde olacak arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Belgeler Euro Truck Simulator iki mod klasörün içerisinde olacak. Şimdi şurada bir açıklık getirmek istiyorum. Bu Türkiye haritasını çalıştırabilmek için bir kere orijinal olması lazım oyununuzun. İkincisi, bütün harita D L C paketlerine sahip olmanız gerekiyor. Eğer harita D L C'lerine sahip değilseniz ve or-, orijinal değilse eğer oyununuz, kesinlikle bu oyun, e, bu mod çalışmayacak. Kesinlikle çalışmayacak. Uyumsuz, uyumsuz diyecek veya sizi oyundan atacak.
O yüzden bütün harita D L C'lerine sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar ve oyununuzun orijinal olmasına, e, orijinal olması gerekiyor. Şimdi bunları yükledikten sonra, eğer oyununuz orijinalse ve bütün harita D L C'lerine sahipseniz, bunları yükledikten sonra arkadaşlar Euro Truck Simulator iki oyunumuzu başlatıyoruz. Oyunumuz açılıyor. Oyunumuzun açılmasını bekleyelim. Şimdi arkadaşlar oyunumuz açıldı. Herhangi bir profili seçebilirsiniz. Ben de bir profil açık, sıkıntı yok. Mod yöneticisine buradan mod yöneticisine tıklıyoruz. Bu arada şunu da hemen kısa olarak bilgilendireyim. Oyun bu mod hem bir kırk hem de bir otuz dokuz sürümünde çalışıyor. Ama bir otuz dokuz sürümü daha stabil olduğu için, şu an bir kırk sürümü beta'da olduğu için ben sağda gördüğünüz gibi bir otuz dokuz sürümünü kullanıyorum. bir kırkta da aynı şekilde ilerleyeceksiniz. Merak edilecek bir şey yok. Ee, şimdi buradan mod yöneticisine tıklıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mod yöneticimiz açıldı. Mod yöneticisinde, ee, burada mod klasörüne kaydettiğimiz mod dosyaları gözükmekte. Buradaki dosyaları hemen Ro Extended'ın bir, iki, üç, dört adet dört, e, üzerinde rakamlar olan modlarını görüyorsunuz. İlk önce bire çift tıklayarak başlıyoruz arkadaşlar. Çift tıklar, tıklayacağımız zaman ne olacak? Bakın hemen. bir. biri attık, şimdi hemen sağ tarafta karşı tarafa etkin modlar kısmına geçti. Sonrasında ikiye çift tıklıyoruz. Sonrasında üçe çift tıklıyoruz. Sonrasında dörde çift tıklıyoruz arkadaşlar. Bu dört modu aktif ettik. Sonrasında Türkiye haritası. Asıl şimdi Türkiye haritası buradan geliyor arkadaşlar. Türkiye haritasına da çift tıklıyoruz. Sıralama etkin modlar kısmında bu şekilde olacak arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve en üstte Türkiye haritası. Gördüğünüz gibi sıralama bu şekilde olacak arkadaşlar. Burada bir otuz dokuz olduğuna tekrardan diyorum, önemli değil. Aldırış etmeyin. bir otuz dokuz modunda da bir kırk beta sürümünde de çalışıyor. Merak edecek bir şey yok. Burayı bu şekilde etkin hale getirdikten sonra değişiklikleri onayla diyoruz arkadaşlar. Değişiklikleri onayla dedik. Oyuna devam et diyoruz. Oyunumuz açılıyor. Burada kısaca hemen bir bilgi vermek istiyorum. İlk defa mod kuruyorsak eğer bilgisayarımıza mod yavaş kurabilir arkadaşlar. Benim bilgisayarım hızlı bir bilgisayar olmasına rağmen ben de epey bekliyorum. Burada merak edilecek bir şey yok. Yükleyene kadar bekleyin arkadaşlar. Sabrı, sabırlı olun, sabredin. Yükleyene kadar bekleyin. İlk yüklediğimizde ağır yükleyebilir. Evet, şimdi e, modumuz aktif şekilde açıldı. E, mod haritasını da açalım şöyle, e, dünya haritasını açalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Türkiye'de Türkiye'de geldi. Neden bütün harita D L C'lerine sahip olmanız gerekiyor? Onu söyleyeyim. Birincisi, Avrupa haritasının hepsiyle beraber bu Türkiye haritası, yüklemiş olduğumuz Türkiye haritası birleşik. Türkiye'den, Türkiye haritasının herhangi bir yerinden İsterseniz İngiltere'ye gidin, isterseniz Rusya'ya gidin, hiç fark etmez. Gidebiliyorsunuz, birleşik çünkü. Ee, diğeri de şu haritanın bir kısmında kullanılan bazı def dosyaları bizimkinde de kullanılıyor. Yani Türkiye haritasında da kullanılıyor. Örneğin yollar kullanılıyor, işte bazı asetler kullanılıyor vesaire. Bunlar çok önemli değil. O nedenle bütün harita D L C'lerine sahip olmanız gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi bu yeni modumuzda zaten Bodrum eklenmişti. Ondan sonra e, Köyceğiz, Fethiye bunlar vardı zaten. Kaş eklenmişti, Alanya eklenmişti, Silifke eklenmişti. Eee... Bazı hatırlayamadığım şeyler de olabilir, şehirler de olabilir. Bunlar eklenmişti arkadaşlar. Şimdi kısaca girebiliyorsak, deneyebiliyorsak bir de deneyelim. Ben bir sür diyeyim de. Ee, tek seferlik bir iş al diyor. Girelim, fark etmez. Burada şeyimiz var mı? Yok abi. İşi aldı. Önemli değil. Oradan direkt ben ışınlanacağım. Şimdi ışınlanarak gösteririm size haritayı. Yüklensin. Dediğim gibi ilk yüklemeler uzun sürebilir. O nedenle Ee, bekleyin, sabır gösterin, sabredin, bekleyin arkadaşlar. Eminim açılacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz açıldı. Oyunda ben hemen kısaca e, şöyle şeyi göstermek istiyorum. Mesela go to Silifke ya da go to ne diyelim? Buraya Bodrum diyelim. Bodrum diyelim. Oy, onu da yazamadım. Go to Bodrum diyelim. Şöyle Bodrum'a bir ışınlanalım arkadaşlar. Sıfır kamerasıyla ışınlanmış oluyorum ben şu anda. Bodrum yavaş yavaş geliyor. Burayı da kapatalım. Şunu da kapatalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi Türkiye haritasında, Türkiye haritasında Bodrum kısmındayız. Orayı da hemen şöyle kısaca göstereyim. Göstereyim şöyle. Şu an Bodrum'dayız. Nasıl geleceğiz oraya? Şöyle hızlıca geçebilirsem, biraz donmalar olabiliyor. Hızlıca geçebilirsem şöyle göstermek istiyorum. Yükleme biraz yavaş olduğu için arkadaşlar şöyle göstereceğim. Yani Türkiye haritasına gelmiş olduk. Türkiye haritasında herhangi bir yerde oynayabiliriz şu an.
Size yeni bir rota bulalım.
Şu an oynayabiliriz herhangi bir yerde. Ben tekrar sıfır kamerasına geçeceğim. Şöyle göstereyim. Başka bir yere de gidebiliriz. Silifke'ye gidelim mesela. Silifke'de yeni eklenmişti. Hemen oraya da bir uçalım. Yavaş yavaş yüklemesini bekleyelim. Yüklensin haritamız.
Evet. Haritamız yükleniyor. Evet arkadaşlar, Silifke şehir merkezine de gelmiş bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, mod yükleme kısaca bu şekilde yapılıyor. Kısa da bir bilgilendirme yapmak istiyorum burada size. Oynadığınız oyunun sürümüyle indirdiğiniz modun sürümünün aynı olması lazım. Bu Türkiye haritası için geçerli değil ama şöyle, siz bunu e, mod yükleme genellikle zaten bu şekilde yapılıyor. Yani siz e, otobüs modu yükleyebilirsiniz, interior modu yükleyebilirsiniz, kamyon modu yükleyebilirsiniz. Herhangi bir mod yükleyebilirsiniz, fark etmez. Oynadığınız oyunun versiyon olarak neyse indirdiğiniz modun da versiyonunun aynısı, aynı olmak zorunda. Eğer ki aynı değilse uyumsuz mod uyarısı alabilirsiniz. Mod yükleme videomuz burada e, bitti arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eyvallah.